Evet arkadaşlar, CF 1000 ile buluştuk bugün. Mesut kardeşimiz yanımızda.
Evet, uzun zamandan beri çıkmıyorduk. Bugün hava güzeldi, değerlendirelim dedik.
Evet, bugün Belgrad'dayız.
Bugün Belgrad'dayız. Orman yapacağız. Ondan sonra ya derelerden geçerek orman, çift alan, biraz çamur, ondan sonra da kumsal yaparız.
Çift alana doğru.
Rota biter.
Evet, nasıl, memnun musun CF'den? Oraya geç kardeşim.
Şu ana kadar 4500 kilometrede. Gayet şu ana kadar memnunum. Yani bir masraf çıkarmadı. Bu benim 3. CF'im. Yani şu ana kadar, şu anda geçen gün açtım temizlemek için.
Kayış değişti mi abi? Hı hı.
Gayet iyi. Yani 4500, 4400 kilometrede şu ana kadar en ufak bir sorun.
Sorun yok.
Yani bu benim 3. CF'im. Şu ana kadar kayış dahi yakmadım.
İyi. Güzel o zaman hacı.
Yani tabii ki kullanmadan kullanmaya değişiyor. Yani bu arkadaşlar yeri geliyor 4x4'ten gideceğin yerde 4x4'ü kullanacaksın.
Sen... Evet doğru. Onlar kullanmak çok önemli.
Yerine göre lova geçeceksen evet.
Her motorda
Yani hangi motor olursa olsun bunun için fark etmiyor.
tabii.
Polaris'te de aynı, Can-Am'de de aynıdır. Zorlamamak gerekiyor.
Kullan.
Sonuçta zor şartlarda kullanıyoruz. Bizim grup her zaman o kadar videoları yok ama gerçekten Türkiye'de zor şartlarda kullanılan motorlar sonuna kadar zorlarız. Erhan başta olmak üzere. Erhan daha fazla zorlar Polaris'i ama Polaris'ler hala maşallah var.
Gider. Gider hacı.
Amerikan yani sonuçta.
Evet. Yani güzel hacı, iş görüyor, senin işini görüyor bu.
Evet. Yani fiyat performansı olarak gayet iyi.
Değil mi?
Tabii ki bir Can-Am Polaris'in yerini tutmaz.
Yani hacı yetiyor hacı. İş görüyor yani. İşini görüyor mu tamam.
İyi iş görüyor şu anda.
Evet. Güzel, hadi bakalım. Güzel.
Hay! Buradan mı gidiyoruz? İyi. Yürü gidelim. Rahat durmaz bu.
Abi.
Bugün hakkını vereceksin ha hacı.
Veriyoruz hacı.
Öyle görünüyor şu an.
Veriyoruz. Her zaman.
Aman bize bir şey olmasın da.
Her zaman veriyoruz ya.
Çamur oldum ama acayip.
Abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Abi nereye çıkıyorsunuz böyle ya bunlarla?
Vallahi Belgrad'dan gidiyoruz.
Her yere gidiyorlar ya.
Ya dağdan tepeden inerek buraya geldik.
Abi bizim de öyle merakımız var da. İşte bunlara sokacak yerimiz falan.
Hacı buna bir bindiğin zaman bir daha bırakamazsın.
Öyle mi? Bağımlılık yapıyor değil mi?
Hastalık yani.
Bağımlılık yapar ha.
Başladın mı bırakamazsın.
Güzel, güzel hobi.
Evet.
Bütün gün evin içinde insan sıkılıyor. İnsan kendini ormanlara atası geliyor, dağa taşa.
Ya bahçede ne güzel geliyorsunuz ya.
Yani
Bir de çaydanlık alın böyle. Bir de mangal getirdiniz mi?
biz araba girmedi buraya da yol kenarına bıraktık. Orada bir yerde yaptık aslında.
Öyle mi? Ne güzel, ne güzel.
Sonra buraya da bir gelelim dedik.
Fotoğraflarını çekebilir miyim ikisinin yan yana? Bir mahsuru var mı?
Yok
Plakaları
Buyurun abla, çekebilirsiniz.
efendim.
görünmeyecek şekilde şöyle sadece.
Çekebilirsiniz.
Üstüne de binerseniz çamur olmasın üstüne.
Ay yok, binmeyeyim binmeyeyim. Hiç şey yapmayayım. Çok beğendim ama. Çok şıkmış.
Ya, çok güzeller.
Ya Mesut ben böyle çamur oldum.
Sizin kendinizin mi bunlar?
Evet.
Evet, bir fotoğrafını çekek ha ya.
Ha?
Fotoğrafını çekek.
Özlemişsin yani.
Evet evet. Abi doğaya çıkmaya çıkmaya özledim.
Çok güzel bir göldeyiz arkadaşlar. Kemerburgaz. Çiftalan Göller bölgesindeyiz. Harika bugün. Hava var. Mesut yatıyorsun.
Evet, hava güzel. Yorulduk biraz, bayağı bir çamurlandık. Dinlenme moduna geçtik şu anda. Hava da çok güzel şansımıza.
Evet.
Bugünü değerlendirelim dedik. Uzun zaman oldu, 5 ay oldu çıkmayalı.
Değil mi?
Evet, hep karda mücadele ettik.
Güzel offroad yapıyoruz ama.
Bugün hava güzel. Evet, Erhan'la buluştuk. Arazi de çok güzel.
Şey çok güzel.
Hem çamurlu hem hava. Yani bahar geldiğini hissettik ya arkadaşlar. Evde otur otur.
Sıkıldın değil mi?
İklimlerin bile ne olduğunu şaşırdık. Yani ilk defa uzun bir sürede gök sessiz moda geçmişti.
YÖNPUSULA. Değil mi?
YÖNPUSULA aynı şekilde. Artık pandemiden dolayı, yoksa her hafta güzel buluşma yapıyorduk. En az 10-15 motor.
Evet yapıyorduk. Ama gene gelen olur hacı.
Şu anda biraz, evet, havaları herkes bekliyor pandemiden dolayı. Onun da çok etkisi var. Ama bizim grup çılgındır yani. Yerinde duramıyor. Nasıl sabrediyor bunu da merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum hacı.
<laughs>
<laughs> Yani güzel. Hava çok güzel bugün. Güneşli hava var bugün. Ve çamur da var yani ormanda.
Evet, çamur da gayet güzel. Orman da güzel.
Acayip su var. Sular da var çok.
Evet, motorların halini çekebilirsin.
Çok su var yani arkadaşlar.
Belli olursun.
Evet. CF Polaris arkada yatıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.
<laughs>
<laughs> Ha? Fotoğraf, video. Çekeyim hacı, bir dakika. Bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika. Gel. Duygularını alalım hacı.
Gayet güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Bakın ya. Acayip berrak ha su. Burada yüzülür Mesut. Ha?
He?
Burada yüzülür.
Evet.
Bir de hacı burada çok göl var ya. Bura başka bir yer abi.
Bura güzel.
Burada çok göl var.
Aynen.
Ah, iyi gezdik ha.
Evet, gezmeye devam.
Gezmeye de devam. Hadi bakalım Mesut, gidiyoruz ha.
Aynen.
<laughs> Oradan yol var mı oradan? Mesut buradan geleyim.
Alt tarafta kaptıracak bir yer bulsam olur. O petrol yerine baktın mı? Petrol yerine baktın.
Şey olur ya da
Ya da şuraya olur.
Ya da şuna taktırsam olmaz mı?
Yok abi çekmez.
Hayır, altta çekip.
Kirko yerine baktın mı?
Nasıl kiriko yeri?
Kirko'nun yerindedir.
Abi var ya şurada. Demiri nerede onun?
Ha, demir.
Yok var, şeyi yok. Ya demirim de var.
Demiri mi yok?
He?
İçinde somun yok. Hani takıyorsun ya, somun döndürüyorsun.
Vardır vardır abi. Sen demiri çıkar.
Yok abi yok. Bak açayım.
Abi orada değil, sen Kirko'nun arasındadır o. Kirko yeri nerede?
Bu sağda.
Tamam Kirko'yu çıkar.
Yani burada boş şey yok. Küçük sünger.
Eyvallah.
Ha gel Şafak abi.
Aynen, ne yapalım abi, kaldı adam.
Gel dayan. Dayan beraber çekelim.
Atlar çekilmez ya.
<clears throat> He?
Altından çekelim ya.
İyi abi, atla çekeriz ya. Ne olacak müdür?
Yok ya. Dur dur. Korkma lan, korkma gel.
Gel. Gel.
Ya köfteci de yok bizim burada.
Neyci yok?
Köfteci de kayıp.
Allah Allah.
Geleceğim dedi, gelmedi. Ne yapayım, geziyorsun ha? Bugün havayı ya, dün dondu.
Ne hava güzel abi, dışarı çıktık.
Dün çok soğuktu ya.
Evet evet.
Geçen gün de çektiler böyle ATV'ler. Üç tane ATV sağlı sollu bağladılar asıldılar.
<laughs> Ne yapalım abi, insanlara yardım ediyoruz.
Ya tanıdık değil mi arkadaş?
Ya tanıdık ya.
He. Oldu, görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz abi.
Aklıma bir şey geldi, ben onu yapıp çıkartırım abi.
Ne yapıyorsun?
Plastik şeylerim var, tırnak. Lastiği ön lastiklere taktığım zaman cırtı o dönerken kaptırır.
Abi o cırtını senin araba boşa dönmüş ya.
Tam sıkıntı yok. Ben halledeceğim, sağ ol.
Sen
Teşekkür ederim.
cırtına halle sonra çağırma bizi. Cırtını işi görmez.
<laughs>
Karda iş görmüyor zincir. Cırtında iş görür mü ya?
Hadi arkadaş çıkacak işte, ne yapalım? Çıksın kendisi.
Hadi abi.
Buradan. Oh be. Hele şükür. Ah. Oh. Acayip dolaştık be. Güzel tırmanış yaptık ama. Ah. Güzel tırmanış yaptık. Dere yatağından tırmanışlar, inişler. Güzeldi arkadaşlar. Ah, yorulduk ama. Bu Belgrad ormanları bayağı büyük yani arkadaşlar. Yani öyle ufak bir yer değil yani burası. Oh, onu söyleyeyim yani. Çok güzel. Ah. Bugün güzel çamur da vardı. Bir de burada şöyle bir şey var. Bu ormanlarda su çok yani. Acayip su var yani. Dere yatakları çok. Acayip yani. Bakın şöyle bir dere yatağındayız. Ah, Mesut. Nasılydı bugün?
Vallahi değişik bir yoldan indik ormanın içinde.
He? He.
Kamerayı alabilirsin.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O çok güzel ha, o tırmanışlar, inişler.
Evet, değişik bir atmosferdi.
Oraya kullanalım bundan sonra.
Güzel yani, ormanın içinde dar, dar geçitlerden in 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 bayağı bir
Action oldu bugün.
action oldu yani. Yani anı yaşamak gerekiyor.
Bir ara sen uçuyordun hacı. Bir ara sen uçuyordun. Tekeri kaldırdı.
Üç teker indim, evet.
Evet.
Tek teker pardon.
Şuradaydı değil mi? Aşağıda şu dere yatağında.
Evet. Evet. Ama engebeli bir araziydi.
Çok güzeldi. Hacı offroad dedim de Kemerburgaz, Belgrad ormanları.
Böyle yapacağım.
Doğru mu hacı? Evet. Mesut bugün iyi gezdik be.
Tamam.
He? Evet. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Böyle oldu.
CF 1000'le gezdik bugün. Güzel gezdik. Ama yorulduk artık. Dönüyoruz. Dönüş yolundayız. İlkbahar geliyor. Yavaş yavaş. 20 gün sonra bayağı çiçekler açar burada. Ağaçlar mağaçlar kamuflaj orman olmaya başlar yani. Güzel gezdik bugün. Evet arkadaşlar. Yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, iyi seyirler diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.